Merhaba arkadaşlar, 5 Şubat Pazar iddaa tahminleri, banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 17'de Fransa Lig 1'da Lorient evinde Angers'i konuk ediyor. Lorient'in oynadığı son 5 maça göz attığımızda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Monaco ile 2-2 berabere kaldı. Marsilya'ya 3-1, Montpellier'e 2-0 mağlup oldu. Angers'i 2-1, Rennes'i 2-1 mağlup etti Lorient. Angers'in son 5 maçına baktığımızda son 5 maçını kaybetti. Brest'e 4-0, Clermont'a 2-1, Paris Saint-Germain'e 2-0, Lorient'e 2-1 ve Ajaccio'ya 1-0 mağlup oldu. Lorient ile Angers arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. Almanya Bundesliga'da saat 19.30'da Wolfsburg evinde Bayern Münih'i konuk ediyor. Wolfsburg'un son 5 maçına baktığımızda 1 mağlubiyet, 4 galibiyet aldı. Werder Bremen'e 2-1 mağlup oldu. Hertha Berlin'i 5-0, Freiburg'u 6-0, Hoffenheim'i 2-1 ve Dortmund'u 2-0 mağlup etti. Bayern Münih oynadığı son 5 maça baktığımızda 3 beraberlik, 2 galibiyet aldı. Eintracht Frankfurt'la 1-1, Köln'le 1-1, Leipzig'le 1-1 berabere kaldı. Schalke'yi 2-0 ve Werder Bremen'i 6-1 mağlup etti. Wolfsburg'la Bayern Münih arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.